Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi D.O. ve şimdi kadın ya Lee Young-jin'in Small Girl diye bir şarkısını izleyeceğiz. Bu şarkı bayağı tutmuş sanırım şuralar. Öyle gözüküyor, öyle diyorlar. Yani beğenileri falan da bayağı iyi. Young-jin'in şarkısı ama D.O. düet olarak gelmiş. Neyse bakalım, merak ettim abi. Daha fazla video istiyorsanız bu ikili hakkında video beğenerek yorumlar yazabilirsiniz. Let's go. Ha, oyuncular kendi olması güzel bu arada, beğendim. Ha! Sonunda. Kadın çok samimi ya. Al işte. Aygo.
If I got a two
Small girl değil bu arada. <laughs>
small cheeks and a bright pink lips, baby, would you want it to kiss me? Maybe thin ass waist with a bright long hair, baby, would you want
Okuyuş şekli çok farklı.
it to hold me? No, you never. No, I'm never gonna get it.
Biliyor değil mi o? <laughs> Tatlı da.
Oh yeah, that's what makes me feel lonely. Oh, it's never, it can never ever happen to me, 'cause I'm that girl, tall girly.
Güzelliklere bak. Fazla samimi. Bayıldım.
Boy, I got a small girl fantasy. Baby, would you still love me? Though I got a big love, big voice, and big personality, would you guarantee? No, you got a small girl fantasy.
Ne oluyor lan? <laughs>
Baby, would you still love me?
Ha. Dediğiyle alakalı değil mi zaten, anladım.
Though I got a big love, big voice, and big person,
Gönderme falan mı var acaba ya?
would you still love me?
Koreliler biraz daha böyle ince, hani zarif, biraz daha böyle çok şey yapıyorlar ya, ama burada bir gönderme mi var acaba?
Though I got a big love, big voice, and big personality, would you guarantee?
Çok tatlılar oyunculuklara bak. Wow.
Would you guarantee?
La.
Would you guarantee?
Saçları mükemmel olmuş bu arada. <laughs> Allah'ım diyen hareketlere bak. Patladım ya. Kalp topu.
If I care about all those things that you care, then I'm not yours.
Uuu.
Yes, you're wasting all your time for some stupid things, baby.
Kıskandı.
I'm already yours. You keep asking me, Do I really suit you? Do I really look good, girl? I don't understand you.
Aha, kıl kaptı.
All you have to do is smiling at me like there's no one interrupt us, 'cause that's all I need from you.
Lol.
Make that
Çok tatlı olmuş, makyajı falan bayağı iyi olmuş.
fingers freeze. 수줍어하지 말고 가까이 더 붙어 난 여기 있어. 네가 뭘 원하던지 간에 난 항상 똑같아.
Dövmeleri gerçek mi lan?
다른 조건은 애초에 없었어.
Ay ne oluyor?
Will big eyes, big love, big voice, a big personality.
Bu resimler mi? Oha.
Girl, I don't got no fantasy. There's no more other fantasy.
Çıldır kafayı yedi.
If I got a two small cheeks and a bright pink
Hani dediğim gibi bu arada göndermeli yani.
lips, baby, would you want it to kiss me?
Öyleymiş.
Maybe thin ass waist with a bright long hair, baby, would
Vay. Baksana küçüklük kocaman falan oldu böyle tam tersine.
you wanted to hold me? No, you never.
Ona bir anda ilgisi gitti diye falan böyle sesine veya ne bileyim büyük olmasına falan bel bağlıyor şu an kafada.
No, I'm never gonna get them all, yeah, that's what makes me feel lonely. Oh, it's never, it can never ever happen to me, 'cause I'm that girl, tall girly.
Lol.
Boy, I got a small girl fantasy.
Lol.
Baby, would you still love me?
Lol.
Though I got a big love, big voice, and big personality, would you guarantee? No, you got a small girl fantasy.
Baba. Oha.
Baby, would you still love me?
Çüş.
Though I got a big love, big voice, and big personality, would you guarantee?
Oyunculuk fena. Vah. Vah. Güzel olmuş burası.
Would you guarantee?
Bayıldım. Vah.
Would you guarantee?
Vah. Lan ne kadar iyi animasyon olmuş. Vah. İlginç. Vah. Dio'dan daha uzun lan kız bu arada. <laughs> Ne oluyor lan? Öptü lan. <laughs> Aa, hiç beklemiyordum bunu. Oğlum çok iyi. Klip o kadar samimi ki yemin ediyorum var ya. Samimiyetten yıkıldım ya. Ne yazıyor orada? Utandı falan bile yalan yapınca Allah.
Allah'ım çok iyiydi. Bu arada buralar çok oluyor ya böyle. Doğu falan, anladın mı? Hani klipler milipler. Jesse'ni de geçen gün gördüm Afgan gibi adamla beraber. Hani böyle yakınlaşma falan, ne bileyim böyle öpmedir küçükler. Yani böyle artık o normal şeyler artık. Günümüzdeki normal şeyler artık K-pop'ta biliyorsunuz olmuyordu falan böyle. Artık görmeye başladık yani, çok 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 hoşuma gitti benim. Böyle grupların arasındaki bağlantılar vesaire falan böyle. Birkaç sene öncesine nazaran şuralar çok iyi gidiyor ve düzeldi de. Hoşuma gidiyor o yüzden. Neyse. Videonun sonu diyelim. Daha fazla bu iki isim hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.